Herkese kanalıma hoş geldiniz. Bugün neredeyim? Bugün yine aynı devam ediyorum tatile. Şimdi e, bir akşam çekilmiş bir videom vardı. E, buraları işte kaldığımız yeri e, çekmiştim. Bununla ilgili de şimdi gündüz videosu çekelim. Bakalım gündüz buradaki hareketlilik nasıl? E, gündüz neler yapılabilir? İşte oturduğum yer, ister yemeğinizi yersiniz, ister soğuk içeceğinizi içersiniz ve serinlersiniz. Karşı tarafın manzarasını da ayrıca göstereceğim şimdi size. Bakalım hareketli günümüzden bir gün diyelim ve mini vlogumuza başlayalım. Şimdi şöyle bir göstereyim. Burası hemen böyle atıştırmalık veya işte yemek tarzı yiyebileceğiniz bir yer. Hem oturuyorsun hem serinliyorsun. Havuzu böyle izleyebiliyorsun. Hangisini tercih edersen. Ben şu an oturdum. Ve son günlerin, tatilin son günlerinde şu manzaranın keyfini çıkartıyorum. Buz gibi limonatamızı da yudumluyoruz ve devam ediyoruz günümüze. Şu an dinlenme modundayım. Kahvaltımı da yapmadım. Kahvaltısız soğuk bir içecek içiyorum. Güneşten çok fazla arkamda göremiyorum ama şöyle ekrandan beri görmeye çalışıyorum. Şu gördüğünüz yer az önce oturduğum yer. Böyle aparatif hemen gözleme, işte soğuk bir şeyler içelim ya da sıcak bir şeyler içelim. Ya da patates kızartması yiyelim ya da işte gibi gibi pizza gibi, makarna gibi, salata gibi şeyler yiyelim diyorsanız böyle karşı tarafa oturuyorsunuz. Birçok şey, yer var burada oturmak için. Ama bu bir bölümü en serin yere, yerlerden biri, hem manzara eşliğinde hem de <clears throat> böyle e, hemen atıştırmalık bir şeyler yiyoruz. Ve e, havuzun etrafı o kadar çok kalabalık ki anlatamam size. Havuzda bu saatte gelenler kesinlikle yer bulamıyor. Diğer havuzları kullanmak zorundalar. Tabii orada da yer bulabilirlerse. En sakin bizim gittiğimiz <laughs> relax pool'lar. Orası en sakin oluyor. Oraya da genellikle e, ya kafa dinlemek isteyenler geliyor ya da yer bulamayanlar. Şimdi şöyle baştan başlıyorum. Şöyle arkama doğru çekiyorum. Şu an bütün şezlonglar boşalmış durumda. Havuz boşalmış durumda. Niye? Çünkü yemek saati. Herkes öğlen yemeğinde. Şezlongların boş göründüğüne bakmayın. Bir tane bile yer bulmak şans işi diyeceğim. Yani o da herhalde biri artık böyle güneşten bunaldıysa falan eve gittiyse bir iki şezlong çıkarsa arada bir çıkabiliyor.
Şöyle gezelim. Güneşin altında herkes bronzlaşmış bir şekilde duruyor. Bak, az sonra, bir saat sonra feci bir kalabalıkla karşı karşıya kalacağız yine. Bu da bütün hali gündüz gözüyle. Çocuklar için ayrıyetten böyle küçük bir yüzme havuzu. Diğer yerde küçük bir yüzme havuzu. Şurası snack bar. Şurada bir, bir yer daha var. Akşam vakti göstermiştim. Orada yine bir sweet bar var. Burada pool bar var. Burada da ayrıyetten böyle. Burada da içebiliyorsunuz, yiyebiliyorsunuz. İsteğe bağlı. Şöyle gezelim. Şöyle şeye doğru gidelim. Kaç derece bakalım. Ee, yedi buçukta kapanıyor diyor. Ne diyor? <gasps> kırk bir nokta dokuz. Evet. kırk bir nokta dokuz. Tahminimden daha çok herhalde, değil mi? kırk bir nokta dokuz, kırk iki derece. Cadde yüz, <laughs> üç yüz yirmi ikiye gidiyoruz. Seviyorum ya. Bunu, bunu da güzel yapmışlar. <clears throat> Şöyle gidelim. Şuralarda akşamları yer bulunmuyor. Burada da şemsiye olmadığı için hiç kimse oturmuyor güneşe. Şimdi bizim şark köşemizde ne var? Aa bak. Şark köşemizde de ne var? Böyle tazecik gözleme yapılıyor. İşte
Mamarat.
gözleme yeniyor. Burada da ne var? Pide. Bak pide. İsteyen pidesini yiyor, isteyen gözlemesini istiyor. Bak isteyen ızgarasını yiyor. Izgaralar yapılıyor. Restoran bölümü. Havuzun diğer ucu. Şöyle göstereyim büyüklüğünü. Şimdi böyle gider giderken Burası şimdi nereye gidiyoruz? Tabii ki Relax Pool'a gidiyoruz. Şöyle orayı da çekeyim. Bu tarafın güzelliği de böyle. Ay, çiçeklerin bir kokusu var. Mis gibi kokuyor çiçekler. O kadar güzel kokuyor ki. Anlatılmaz. Restoran çok büyük. Öğlen vakti. Şöyle bakalım. Tabii burası da öğlen vakti olduğu için sakin. Bak şöyle. Şöyle bir sakinlikte. Çok güzel ama. Şuraya da bakalım ne varmış. Sis havuzu var. Bakalım. İsterseniz akşamları burada da oturulabiliyor. Ama ha, burada bar var. Şöyle. Güzel ama. Bak her tarafı ayrı güzel. Havuzun kattığı güzellik çok güzel. Şöyle gidelim mi? Gidelim. Şöyle çekelim bakalım ne varmış ne yokmuş. Hadi bakalım. İşte arkalara doğru oturulabiliyor. Yani istediğiniz yerde. Buradan da yol gidiyor. Nereye gidiyor? Bak yola çıkıyor ve villalara doğru gidiyor. Yani otelin her yerinde böyle çıkma şansınız var. Evet. Çok güzel. Bu tarafını çok böyle görmemiştim. Üstten görmüştüm. Bak çardaklara. Çardaklardan beri de ister çayını al, çekirdeğini al, gel otur çardağın altında. Böyle manzarada. Fındığını, fıstığını, cevizini ne istersen. Sana kalmış bir şey. Yasak diye bir şey de yok burada. İstediğini alıp yiyebiliyorsun. İçeceğini alıyorsun. Kocaman masalar. Bak orada da çalışanlar talimat alıyor. Asıl gizli kahramanı bence bu işletmenin arka tarafta çalışan görevliler. Hepsi birlikte yüzlerce insan hizmet ediyor sonuçta bu kadar kişiye. Onlar bence gizli kahraman. Görünmeyen tarafı.
Hani vardır ya, bu güzellikleri yaşıyoruz ama nasıl yaşıyoruz? Ben akşamları şu yerler makineyle ekstra gecenin bir yarısı temizleniyor. Her taraf çiçek gibi temizleniyor. İşte çalışanlar da emek veriyor. Böyle. Şurası da en güzel bölümlerden bir tanesi. Hani böyle insan yüksek yerde güzelliği göreyim. İşte fotoğraf çekinmek için yer arar, video çekinmek için yer arar. Aziz Allah Celle Celaluhu ezan okunuyor. Bak, her yer çiçek. Çiçek gibi bakmak lazım her yere. Böyle. Daha önce de göstermiştim. Şimdi ben yerime gidiyorum. Allah aşkına şu güzellik varken kim diyebilir ki ben bu ülkede yaşayamam diyen kimler var ya? Allah aşkına şu ülkede, şu cennet gibi, yani güzelim vatanımda her yeri taşı toprağı kıymetli olan vatanda kimler yaşayamaz? Siz karar verin. Ama ben bu vatanda yaşamakta gurur duyuyorum. Şimdi bu bölümde e, kaldığım bir artı bir e, villaların böyle göstereyim. Sırayla giden aşağı kadar sanki bir mahalle oluşan, oluşan kocaman otele ait hepsi bir alan. Şu villaların arasında havuzlar var. İsterseniz oradaki havuza gidebiliyorsunuz. Böyle yürüyerek her yere ulaşılabiliyor en kestirmeden. Buradan da son çamaşırlarımı yıkadım. Buradan da böyle merdivenle kısa yoldan gözüken otelimize ulaşıyoruz kestirmeden. Şimdi neyimiz var? Balkonumuz var, asacağımız var. Kocaman bir balkon. Böyle kocaman. Böyle karşısı.
Karşısı deniz. Böyle bir kahvemi yaptım. Evi son gün olduğu için şöyle bir toparladım. Burada bir baza var. Koltuklar var. Masa var. Herkese de fikir olsun diye en azından şöyle bir çekeyim. Burada bir mutfağımız var. İşte masamız var. Bulaşık makinesi, çamaşır makinesi, buzdolabı, araç gereçler hepsi mevcut. Sonra salona geliyoruz. Dış kapımız bir artı bir. Burası da banyo kısmı. Her şeyi toparladım. Banyo işte böyle gözüktüğü üzere kocaman. Burada da iki tane çift kişilik yine yatak mevcut. Hangisini isterseniz. Böyle kocaman bir dolabımız var. İşte komodinimiz, aynalığımız ve benim son bavullar hazır. Güzel hazırlandım sabahtan beri. Böyle. Ee, nereye bakıyor derseniz burası da yeşil alana bakıyor şöyle baktığımızda. Bak. Yani buradan da şöyle manzaramız gözüküyor. Böylelikle de Alanya hatıram, çantam. Şöyle bir ayakkabılık var. Ayakkabılarınızı koyabiliyorsunuz. Yani bir artı bir, e, bütün gün evde zaten değilsiniz. Evde olduğunuzda da böyle bir ferahlık içinde rahatlıkla yatak odasında da burada da klima mevcut. Ben koltukların üstüne böyle pike serdim. İster istemez havuzdan gelince, işte şeyden gelince kim bilir kaç kişi ıslak ıslak oturmuştur diye. O yüzden örtü serdim. Çamaşır makinesi anlattığım gibi böyle. Yani şu ferahlık, şu güzellik bence yeterli. Yani bu tamamen beklentiye bağlı. Yani bundan iyisi bütün gün havuzda olduktan sonra şöyle bir güzelliği görebilmek, yaşayabilmek, yatağının olması ve bütün araç gereçlerinin olması. Tabii ki gönül ister ki daha daha böyle iyi şartlarda tatil yapalım ama buna da şükür diyoruz ve bu da size fikir olsun. Burası böyle. Yani kaldığımız şey. Ha, burada da ayrıyetten şöyle bir şöminesi var. İsterseniz akşamları ızgaranızı yapın, yemek yapmayın. Ama fırın var. Ben fırına mesela e, yemek sürdüğüm oldu. Öyle. Son kez şöyle bir göstereyim. Hepinize fikir olsun. Şimdi bugünkü şeyimiz böyle devam ederken anlattığım gibi Böyle ara yerlerde işte villaların arasında böyle havuzlar var. Böyle gidiyoruz. Biz de bugün sakin havuzu tercih ediyoruz. Acayip sıcak. Bence bugün kırk üç, kırk üç var. Bugün dünden sıcak.
Bakayım mı?
Orada çıkmaz ki. kırk üç derece vardır yani. O kadar yüksek olmasına rağmen burayla şu alt tarafın iki derece arasında fark ettiğini varsayarsak burası eğer kırk üç ise orası kırk beş. Şimdi şuradan aşağı ineceğiz ve havuza gideceğiz. Hadi gidelim birlikte. Kapatıyorum. Varınca açacağım. Yani beş dakika mesafede. Şu an bir dakikada yarısını yolun katlettik. Bir dakika, iki dakika diyelim ya toplam. iki dakika mesafemiz var. Bir de güzel tarafı ne? Bütün ama bütün her yerde meyve ağacı. Lima, limon, mandalina, avokado gibi böyle meyve ağaçlarına. Mandalina mı, portakal mı orasını çözemedim. Şurada. Şunu ben avokadoya benzettim. Ama mandalina da olabilir ya. Mandalina herhalde ya. Olmamış. Limon. İncir ağacı göremedim hiç. Hep böyle şey. İşin açıkçası çok da harika gözüküyor meyve ağaçları. Ama her villanın önünde meyve ağaçları, şeyler, meyvelerin ağaçları. Aha, geldik. Havuza geldik. İki dakika. Bir dakikada evden çıktığımızı farz edelim. Üç dakika. Üç dakikada sakin tarafa gelebiliyoruz. Sanırım triplexlerin de kendine has şeyleri varmış. Havuzu varmış. Direkt evin önünde. Bugün burası bomboş. Daha doğrusu öğlen saati olduğu için boş. Geldik. Şimdi burada da küçük bir çocuk havuzu var. Bir de büyük havuz var. Öğlen vakti olduğu için kimse yok.
Evet, biz yerimizi alalım. Şu, şu köşe bizim köşemizde. Bütün tatil boyunca şöyle gelmiş olduk. Burası da bar kısmı. Buğra da elinde topla oynuyor. Voleybol oynaya oynaya geldi. Buradaki buradaki şeyimiz de böyle. Şunlar da buraya dahil. Bunlar da yeni yapılıyor. Bunların önü de komple havuz oluyor. Harika. Ve böyle de gidiyor. Biraz da olsa tanıtabildiysem ne mutlu. İşte sakin bir havuz, büyük bir havuz gibi gibi şeyler. Bu havuzlardan da sanırım dört beş tane daha villaların arasında varmış. Hangisini isterseniz onu kullanabiliyorsunuz. Bize en yakın olduğu için burayı tercih ediyoruz. Geldiğinizde ızgara yapmak istiyoruz, aman hem de havuza girmek istiyoruz derseniz burada mangal yapma yeri de var. Ama bu sıcakta sanırım hiç kimse mangal yapmayı göze alamaz. Çünkü Alanya sahile geldiniz. Sahilde şezlong ve e, şey şemsiye kiralamalar parayla. Sadece böyle otellerde kalıyorsanız otellerin kendi sahillerinde şezlong ve şemsiye ücreti vermiyorsunuz. Ee, denizi nasıl? Denizi acayip dalgalı, acayip tuzlu. Ee, dibi de kaya. İşin açıkçası ben pek fazla giremiyorum. Sadece kenarlarda şöyle bir şey yapıyorum. Dalgalar çünkü çok savuruyor. İşin açıkçası cesaret de edemiyorum. Bilmediğim bir deniz. Ee, ayaklarda kayalardan kayıyor. O yüzden e, tercih etmiyorum girmeyi. Sadece uçlarda şöyle bir giriveriyorum. Orada da dalgalar savuruyor acayip bir şekilde. Ee, sahiller nasıl? Şu an e, sabah daha kalabalık. Şu an daha e, sakin bir durumda. Öğlen yemeğinden sonra çoğu zaten havuzu tercih ediyor. Sonra şu binme ne jet skiler var. Onun da ücreti ne kadarmış? Kişi başı seksen euro. seksen euroymuş. Paraşütler beş yüz euroymuş. Ondan sonra şöyle küçük, ne deniyor bunlara bilmiyorum ki. Şunların ismini bilmiyorum. Küçük tekne mi diyelim? Onlar da herhalde beş yüz euroymuş kiralaması. Yani bayağı bir fiyatlar yüksek işin açıkçası.
Daha ne var? Ha, arkaya takılan şeylerden de var. Bir şeyler bir şeyler var işte sahilde. Yeme içme e, şeyine göre sahilde takıldığınız e, plajın şeyine göre ücretlerde yeme içme değişiyor tabii ki. Şimdi belirli bir standart veremeyeceğim. Ama e, hiçbir şeyde kullanmasanız şemsiye, şezlong masrafsız gene sahile denizi kullanabilirsiniz. Yani işin açıkçası herkesin yine burada da tamamen bütçesine bağlı. Ama e, burada sıradan böyle sahiller parsel parsel her otelin, her e, şeyin e, bir şeyi var. Tabii ki otellerin de olsa isterseniz ücretli, onların e, ücret ödeyerekten buraya giriş yapılabiliyor. Hem giriş parası ödeniyor galiba hem de bilmiyorum şezlongla şemsiye parası ayrıyetten mi ödeniyor onu bil, onun için e, tam kesin bir bilgi veremeyeceğim. Sadece bildiğim. Kızlar, bu sene zannedersem en iyi keyfini çıkarttığım tatillerden bir tanesi diyebilirim. Yıllarca yaptığım tatiller arasında e, en unutulmaz tatilim diyebilirim. Gerçekten e, güzel geçiyor, dinlendirici geçiyor ve iyi geçiyor ya tatil. Yani hani böyle relax, dinlenmiş bir şekilde Samsun'a geri dönmek e, iyi gelir umarım. Aynı şeyde devam edeceğiz bu enerji yüklemesiyle. Hayat kaldığı yerden devam edecek. Şu anda sadece biraz sessize aldık dünyayı. Öyle diyelim. Pembe papuçlarımla birlikte sessize alıyoruz.
Karnım da acıktı ha. Senin de acıktı mı?
Olsa yerim abi.
Vallahi olsun, zaten her zaman yiyorsun. Ne bulsan yiyorsun zaten Nurullah.
Son son şöyle havuzu görelim dedik. Hadi gidelim. Ve elveda diyoruz. on beş günlük tatil bitiyor.